altı Şubat sabahı yaşanılmayacak bir andı. Maalesef biz bu acıyı yaşadık. Daha öncesinde yedi tane satış yerimiz olan şu an sadece bir iş yeri ve bir konteynerde faaliyet göstermekteyiz. Bir anka kuşu misali küllerimizden yeniden doğmaya çalışıyoruz. Merhaba, ben Özcan Anlar, Anlaroğlu Baklava. bin dokuz yüz doksan sekizde kurulmuş olan bir firmayız. Hatay Antakya'da yaşıyoruz. altı Şubat sabahı yaşanılmayacak bir andı. Maalesef biz bu acıyı yaşadık. İş yerlerimize baktığımızda, ilk birinci baktığımızda tamamıyla yıkık, ikinci baktığımızda tamamıyla yıkık, üçüncü baktığımızda ağır hasarlı ayakta duruyor, üçüncü baktığımız keza öyle. Diğerine baktığımızda, beşinciye gittiğimizde çok ağır hasar e, görmüş durumdaydı. yedi yüz elli metrekare bir iş yerimiz çok ağır hasarlıydı. yüz elli metrekarelik bir iş yerimiz, o da çok ağır hasarlıydı. iki yüz metrekarelik iş yerimiz tamamıyla göçük ve ağır hasarlıydı. Beşincisi de ağır hasarlı, içine geçilmeyecek durumdaydı. Ya tabii ki biz bu yörenin insanıyız. Buradan kopamayız. Bir umutla nasıl burayı yeşertebiliriz? Bir damla e, sağlayabiliriz kendi açımızdan. Bunun gayreti içerisindeydik. KOSGEB'in vermiş olduğu bize desteklemeler bize can suyu oldu. Bize ilk aşamada dört yüz bin lira kredi sıfır e, faiz ve kademeli olarak geri ödemesi. İkinci etapta altı yüz bin lira bir kredi, o da sıfır faiz, geri kademeli geri ödemesi vardı. Bize can suyu oldu. E, şu zor zamanımızda bize bir e, hayat akışımızın devam edebilmesi için dediğimiz gibi can suyu e, oldu. İmalathanemizin, yıkık olan imalathanemizin yeni baştan e, yapmamıza vesile oldu. E, makine, ekipman, geri kalan eşyalarımızı bir daha kurmamıza sebep oldu, vesile oldu. yedi yüz metrekarelik bir alandan yirmi bir metrekarelik bir konteynerde satışı sürdürmek tabii ki kolay değil. Depremden önce kırk küsür bir istihdamımız vardı. E, deprem sonrası sekiz kişi, şu an yirmiye yaklaştı. Bir sonraki aşamalar inşallah eski günlerimizin üzerine çıkmayı düşünüyoruz. Bir anka kuşu misali küllerimizden yeniden doğmaya çalışıyoruz. El birliğiyle, güç birliğiyle Hatay'ımızı terk etmedik. Burada faaliyet göstermekteyiz.